Ormanda tek başına yürümek, doğayla konuşmak gibidir. Her ağaç bir sır fısıldar, rüzgar bir öğüt taşır. Yapraklar üzerindeki çiğ damlaları sabahın taze nefesini taşır. Büyük ayı ayak izleri ve domuzların karıştırdığı toprak, ormanın sessiz izlerini gösterir ama tehlike yoktur.
Korkma, ayılar, domuzlar ve yılanlar seni izleyebilir ama saldırmaz. Yeter ki sen de onların sessiz sınırına saygı duy. Parlak yapraklar yenmez, kırmızı mantar dost olmayabilir. Doğa cömert ama sınırlarını bilmeyene sabırsızdır. Ateşin başında oturan adam gökyüzüne bakar ve uzak bir kurt ulumasını dinleyerek içsel dinginliğe erişir.
Güneş yükselirken orman silüeti yeni bir günün umut dolu ışığını getirir.
Doğada yalnız adam, doğa seni çağırıyor.